Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben AzraeL Gaming'den Berat. Bugün Assassin's Creed üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son Desmond'daydık. Desmond'dan sonra ben Animus'a girdim. Orada biraz sahne kaçırdık mecbur olarak, istekli olarak değil. Ee, Animus'a girdim. Animus'a girdikten sonra ne, Achilles ile kavga ettik, biraz kapıştık. Ee, eşyamızı aldık, çıktık. En sonunda at ile buraya geldik. Ve şimdi buradan devam ediyoruz. Achilles bize biraz ağır laflar etti. Ona rağmen bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Neyse. Biz görevimize gidelim. Ormanla pek ilgilenemedik. Free Roam'a başlayacağım bir ara. O zaman ormanla da ilgilenmiş olacağız. Şimdi bizim gitmemiz gereken yer neyse, bizim Kızılderililerin yeriydi galiba. Öyle hatırlıyorum. Kıyafetimiz de güzel ama. Hiç değişmiyor. Klasik. Kıyafeti boyamayı düşünüyorum. Bir satıcı falan bulursam rengini değiştirmek istiyorum. Hep aynı kıyafet, bir Amerikan askeriymiş gibi bir kıyafetimiz var. Bu da beni pek, bu da yani pek güzel olmuyor gibi geldi bana. Avlama bölgesine giriliyor. Yani da şöyle yapalım. Dur. At kafası dur. Tepeden çıkalım. Anlatabiliyor muyum? Tamam mı? At. At mısın nesin, düzgün işini yap. Ha. Karda koşmak çok eğlenceli. Hele ki kanırsanız. Şöyle çıkalım. Şimdi görevimiz olduğu için hızlı gitmemiz lazım. Karda koşmak yerine bu şekilde halledebiliriz. Umuyorum işimizi. Tut orayı. Çık. Geç. Atla. Hopla. Zıpla. Bu. Aşağıda bir şey yok. Elmas kesesi. Bir ses duydum gibi geldi bana. Oyun sesini biraz açtım arkadaşlar.
Evet, bayır aşağı indiriyoruz. Hadi Connor. Hoppa pa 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 koş. Şimdi yavaşlayacak tekrar. G'yi keşfettik, boş. Üstündeki şu an hiç almayalım. Aldığımız şey zaten parçalanmış halde gelecek. Kim bununla uğraşır? Yalnız bir tane bile yayımız yok ya. Yay pardon, okumuz yok. Okların hepsini en son bir adama harcamıştım. Güzel de harcamıştım onu hepsini. Boşa da gitmemişlerdi. Neyse, gideceği varmış. Şimdi acaba Connor ne yapacak? O kadar laf etti Akyıldız. Artık yalnız. Çık bakalım oraya da. Bir şuraya. Şuraya devlet var. Hop hop. Bu oyunda tırmanmak çok zevkli. Bana göre. Tabi sizi bilmem. Yani bu oyunun tek güzel tarafı tırmanmak. Ormanda geçen vakitten. Yoksa oyunun her şeyi güzel de. Bir bug problemleri çok var. Diğer oyunlarda hiç böyle bug problemleri yok. Şu şuradaki karla şuradaki karın arasında çok fark var gibi geliyor. Görüyorsunuz. Bir anda farklı bir e, yere geçermiş gibi. Daha beyaz. Oyunda şunu beğendim. Karda ayak izlerimiz çıkıyor. Ayak izleri yani. Biraz güzel yani. Kötü demeyelim ama güzel. En azından bu bunun da bir çabaları var. Onu hiç araştıramam. Onu araştıracağım. Kesin tavşan çıkar. Genelde tavşanlar iz bırakıyor. Ne kunduz musun nesin? Kunduz keşfettik. Seni bir alalım.
Yama.
Kunduz postu. Kunduz. Iy, yağını mı çıkardık? Dişi, ha, dişini anladık da. Kunduz. Oo. Bak. Arkadaşlar en sevdiğim yer.
Yama.
Kurt. Gelme bana. Uçarım sana. Gelme bana. Uçarım sana.
Bu kurt bossları işimize çok yarayacak. İyi para ediyorlar diye hatırlıyorum bunları. Oo, aya bak, çok güzel. Daha var mı hiç? Etrafta kurt, itmek bir şey var mı? Sen de mi? Burası mübarek kurt kaynıyor. Alalım senin de şeyini, derini. Ne yapacaksın? Gel çıkacağım mı? Gel çıkacağım mı? Neyse. Biz görevimize gidelim. Gidelim, gidelim. Burada iyi oyalandık. Evet. Burada dere var. Hiç yüzesim yok. Şurada karşıda karşıya şuradan geçeriz. Yazık öldü. Neyse, öleceği varmış. Of of, sakın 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 sakın. İki tane birden geliyor, sakın. Sakın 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 sakın. Nerede benim paşam? Heh. Gel sakın. Sakın gelmeyin sakın. Ya gelsen ne olacak ya, artistin kime senin, gel. Gel. Tek başınasın, gel, arkadaşın yok.
Yama.
Evet işte bunu seviyorum. <gasps> Allah'ım ya. Kanır. Nesin sen? Where is he? Kanır, kanırsın bir şeysin mi? Böyle bakınca da şu an bunun akıntı ilerlemesi lazım. Doğru mu? Doğru.
Karşıya yüzerek geçmeyecektim ama nasip olmadı. Olduramadık. Oyunda bu kayalardan tırmanmayı çok seviyorum. Yani tek canımı sıkan o bug'lar, başka bir şey yok oyunun bence. Oynayış bakımından sıkıcı da değil. De şimdi her zaman çıkabileceği yerlere tırmanmayabiliyor. Şu an benim yaşadığım olay gibi. Böyle yerlerde genellikle insanların küfredesi geliyor. Hele ben şu an içinden neler geçiriyorum bilemezsiniz. Saçma bir yere tırmanacak şey yapmış. Neyse, acaba burada ne olacak çok merak ettim. Kanır. Düşmesin aşağı çalışalım. Vay, kıyafetimiz bulunduğumuz yere göre kayıyor ama. Evet, kıyafetimiz suyun akışına göre şey yapıyor. Yön sağa sola falan kayıyor. Tamam hadi orası oradan kurtardık. Tüfek mermimiz az kaldı. Home Stand görevlerini daha hiç yapamadım ya. Ona en son Free Roam'da başlayacağım. Oo. Kızılderililere gitmiyormuşuz. Yanlış şey yapmış. Düşünmüşüm. Atımız olsa şimdi var ya tık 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 gidiyorduk da at yanlış yöne saptı. At gitmeyi bilmiyor. O nasıl bir sestir? Sana şuradan tak. Evet. Oo, oo bunlar bize kızıyor hala. Vay öyle olsun. Vay, ben sizin canınızı okumaz mıyım? Hele bana bir celallenin. Size uçarım buradan. Oğlum içiyorsunuz içiyorsunuz geliyorsunuz sonra bana kızıyorsunuz. İçiyorlar içiyorlar sonra bana denk geliyorlar ya. Bu adama ok çıkarsalar ya kafadan. Manyak oy. Bu da hepsini üstüne aramıyorum. Tek tek uğraşacak mıyım ya? Bu kadar da insafsızlık olmaz.
Herkes içiyor, şuna bak, bir savaş kazandınız diye. O da bizim sayemizde. Canınızı okurum sizin ha. Hemen öyle şey şey hareketler yapmayın. Siz değil, ben kurtardım burayı. Hatırlayın ya. Silahlarını bırakmış gerizekalılar. Gel gel, gitme, gel gel. Gel pislik gel. Çat. Kayıp malzemeler.
Commander.
Connor.
Any word on Lee?
Not yet. My apologies. I've been distracted. Supply caravans meant for the camp have gone missing. I suspect treachery. A traitor named Benjamin Church, recently released from prison, has vanished as well. The two events are surely related.
What was his crime?
He was caught sending letters to the Loyalists detailing our troop strength. He claimed it was a scare tactic, that we might avoid war. A poor lie.
I will find Church for you.
Why? What reason have you to help?
Does it matter?
As you wish. We've received reports of trouble along the southern road.
Ama konuşup konuşup nereye kadar?
Might be he's responsible. I suggest you begin your search there.
Evet. Bir daha yapacağız. Bunlarla konuşulmaz tipsizler. Alırım atınızı giderim ha. Ver mahmuzu. Evet. Neyse yoldan bir daha çıkacağım, hadi bakalım. Hadi bakalım at nereye kadar götüreceğim biz? Çok merak ediyorum.
He. Burada babamızla tanışacağız. Öyle içeride o kadar açık cam var. Bir, bir şeye kontrol etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi içeride bir adam yok. Ama olan şey bu.
Father.
Connor, any last words?
Wait.
A poor choice.
Come to check up on Church? Make sure he'd stolen enough for your British brothers?
Benjamin Church is no brother of mine. No more than the Redcoats or their idiot king. Oh, I expected naivete, but this... The Templars do not fight for the crown. We seek the same as you, boy. Freedom, justice, independence.
But
Hmm? But what?
Johnson, Pitcairn, Hickey, they sought to steal land, to sack towns, to murder George Washington.
Johnson sought to own the land that we might keep it safe. Pitcairn aimed to encourage diplomacy, which you cocked up thoroughly enough to start a goddamn war. And Hickey? George Washington is a wretched leader. He's lost nearly every battle in which he's taken part. The man's racked with uncertainty and insecurity. Only look at Valley Forge to know my words are true. We're all better off without him. Look, much as I'd love to spar with you, Benjamin Church's mouth is as big as his ego. You clearly want the supplies he stole.
Atarlı çıktı babamız.
I want him punished. Our interests are aligned.
What do you propose?
A truce. Perhaps, <clears throat> perhaps some time together might do us good. You are my son, after all, and might still be saved from your ignorance. I can kill you now, if you prefer. Excellent. Shall we be off?
Do you even know where Benjamin Church has gone?
I'm afraid not. I'd hoped to ambush him when he or one of his men returned here. It seems I'm too late. They've come and cleared the place out.
Oha.
I may be able to track him.
Evet.
There was a wagon here, slowly weighed down as they loaded the supplies.
Psikopatız ya. Vallahi her şeyi biliyoruz.
Snow has obscured the tracks, but enough remains that we can still follow.
Ya tavşan... Heh. Oo bir öldüremedik.
Just my luck. Going to freeze to death if I don't get this fixed.
Are you Ben Church's man?
Well played.
It was not wise to run.
What do you want?
Where is Benjamin Church?
I don't know. We was riding for a camp just north of here is where we normally unload the cargo. Maybe you'll find him there.
Enough of that.
You did not have to kill him!
Let's not waste time with all this pointless banter. Go catch up with the rest of Church's men. Infiltrate that camp of theirs and see what you can discover.
What about you?
Never you mind. Just do as I ask.
Babamızla anlaşıyoruz. Oyun bir kasmaya başladı ama o da grafikler fazla oynuyordur. Böyle yapınca azalıyor, böyle yapınca artıyor. İnternet çek ha.
Was a good haul today. Saw a bit of gunpowder in those crates. We'll get extra for that. Aye, Church will be pleased and we'll be rich. I almost feel bad for the Yanks, shivering and starving out there. It's a hard way to go. All they need to do is raise the white flag. They should have done that a long time ago. All this fight serves no purpose. The crown's sure to win in the end. To waste all those lives chasing a fool notion breaks my heart.
Oyun niye bu kadar kısıyor ya? Evet.
All right.
Abi samanın içine ne işim var?
Go and see the foreman. There's another run planned for tonight.
Oi, where's the foreman?
Center camp, near the tree. Can't miss it.
Thank you kindly.
You won't be thanking me when you hear what he's got planned.
About time you showed up. Listen here. Boss wants us to try something new tonight. A raid. No more convoys. We're to steal from the Yank camp itself.
Valley Forge.
That's right.
You sure about this?
It's not my business to be sure or not sure. I just do as Church asks. If you're so concerned, take it up with him.
Is he here?
Ah, <laughs> of course not. Hiding in New York, the last I heard, trying to keep a low profile. What, on account of him not wanting to go back to jail and all.
Evet. Bir zahmet ilerleseler artık çok iyi olacak.
I need.
Bir adam daha öldü. Geriye kaldı birkaç adam.
Look what we found.
He was creeping around the camp all suspicious like.
Must be a Yank spy.
Nah, he's something else. Something special. Isn't that right, Haytham? Church told me all about you.
And you should know better than this.
You're not really in a position to be making threats, are you?
Not yet. Once you've dealt with these louts, meet me in New York.
What? You mean to just leave? Now?
If you can't handle a couple of mercenaries, then we've really no business working together.
Unbelievable.
You mad, you big stupid cat.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi babamızla ilk tanışmamızı yaptık. İyi bir başlangıç oldu ama kötü bitecek. Bence. Hmm. At yine görmez oldun zannettim ha. Ara sıra bug'lara girip girip çıkıyorsun. Öğretmiyorum. Geçenlerde bir ara görmez olmuştum sanırım.
Bir ay sonra. Abicim yok böyle bir şey. Her şey değişmiş. Bir şu askerler gitmemiş ya. Ve artmış sayıya bak. Ben böyle şey sayısı görmedim. Asker sayısı.
Anything. We'll beat us for begging. Just distract them for a moment. And if you could spare a bite for us, we'd be in your debt, sir.
Arkadaşlar mouse'um gidip gidip geliyor sürekli.
These two chase us and beat us when they can.
Ben çocuğum.
We can draw them away. We could take just enough to fill our bellies for the night. Still too close, mister.
Şimdi olmadı böyle ya. Mouse durman sıkıntı olursa ben ne yapacağım?
Throw 'em off farther.
Fullen gitti.
Too many eyes on.
Mouse'da bir şeyler oldu. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Ee, görevlerimizi yaptık. İşte her gün böyle böyle devam edeceğiz kaldığımız yerden. Videolarımız hızlı bir şekilde gelmeye devam edecek. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.